Yine vicdansız. Kim bilir ne yaptı. Bana Sugar Replay'e vermeyin ama. Aşırı zoruma gidiyor. En sevdiğim oyun. Bana aylarca yıllarca ihanet etmiş. Bak bak bak. Ben de Sugar'da kendimi şanslı hissediyordum. Sonra neler gördüm. Kimlere ne paralar vermiş haydut. Vicdansız ya. Kanka yok. Ben Sugar'a aşırı kırıldım. Daha da para vermez bu bana. Haydi bakalım. Şuna bak. Ya bana uzatmıyor bile ya. Bana uzatmıyor. Bu şimdi binleri de açar ama. Açar açar bu haydut. Vicdansız. Aç hadi binleri de aç. Combo yap. Yaparsın sen, seversin. Bir garezin bana zaten. Daha 11 spin var. 128'likleri açtık. Ay heyecanlandım ya. Şu 128'liklere combo at diyesim geldi. 60 zaten olan olmuş. Haydi 256'lar. Uzat kız, bir daha uzat. Sonunu merak ediyorum. Ne verdi acaba? Daha 6 spin var. Herhalde 256'ya combo attı. Yoksa uzatma mı? Allah cezanı versin. Uzatma atmış. Hain. Bu elden sonra artık yok. İflah olmaz. Kimse Sugar'ı tutamaz. Uzatma atmış ya. Al işte oraya da attı komboyu. Bana gelince yok. Bana gelince yok. Bir de evlat diyerek sevdim ben bu oyunu. Bu var ya, verir bir daha uzatma. Kesin bir daha verdi değil mi? Sergen. Beni izleyeyim mi göreyim? Sen mi itiraf edersin Ümmü Gülsüm? <laughs> Söyle bak. Nilanka mı diyeyim, uzattı mı diyeyim? Binliklere gelmiş ya. Bak kesin atacak. Oy, at bir mor at da şu binleri bağla. At binlere bir combo at. Oraya değil, oraya değil. Boş yere niye atıyorsun?
Hadi. Binler 256. Oy, ha geldi. İkisine birden attı. Vicdansız. Oy oy. Allah cezanı versin. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir de burada uzatırsa. Direkt kapatırım. Uzatırsa kapatırım. Sanki yapacak yine bin ya. Ben bir defa binde eşlesin diye yalvarıyorum. Şuna baksana. Böyle çekirdeğini aldın, kahveni aldın. Arkaya yaslandın izledin değil mi Sergen? Keyfin tıkırında. Ben sandalyenin tepesine çıkıp bir kere combo atsın diye totem yapıyorum. Attı. Oy. Ah be. Bak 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 bak. Daha ne versin ya? 400 liraya daha ne versin? Oy ben nerelere gidem?